Merhaba, ben Amerika Birleşik Devletleri'nden Mindy.
Before we
Hikayeme başlamadan önce lütfen beğenin ve abone olun. Çocukluğumda bile tarihi ve geçmişin sırlarını her zaman sevdim.
when I was a child,
Roma İmparatorluğu ve dinozorların hikayeleri beni büyüledi.
fascinated.
Tarihin benim için olduğunu söylemeye gerek yok, en sevdiğim ders ama tarih dersini rakibim ve baş ağrısı haline getiren bir şey vardı: Timmy.
Thing that rival
İsminin sizi kandırmasına izin vermeyin, o bir kabustu.
he was a
Benim gibi görüyorsunuz, o da tarihe ve geçmişin hikayelerine takıntılıydı, sorun da buydu, tam bir salağın tekiydi bu.
the problem
Tarih dersinde her zaman benden daha yüksek puan alırdı ve benzer ilgi alanlarımız göz önüne alındığında bu konuda her zaman en kendini beğenmiş sırıtışına sahipti.
scored similar
Kalıcı bir rekabet kurmamız uzun sürmedi.
to form a
Hatta lisedeki zamanımıza kadar uzandı.
extended to our time in high school.
Ah, çok az dakika. Fransız devrimi ile ilgili soru seni şaşırttı mı?
Eğer öğretmen bakmadığında o aptal surat ifadelerini yapmasaydım, bunu düşünmek için zamanım olurdu.
Seni kıkırdatması benim suçum değildi.
Kıkırdama.
Sakin ol, eminim benim puanımı geçemezdin.
Ve işte orada, mükemmel bir puan. Nasıl yani?
Bir dahaki sefer için bol şanslar Mindy.
Tanrım, o kendini beğenmiş sırıtıştan nefret ediyorum. Bir gün onun suratından sileceğim. Evet, iki tane düz alıyorum, yüzler onurumu geri getirirdi.
Honor, but that
Ama ailevi bir acil durum yüzünden o Timmy yurt dışına taşınmak zorunda kaldı. Ben veda etmemeye karar verdim, geri döndüm ve ilk başta beni geride bırakmasına izin verdim, kutladım. Artık dalga geçmiyorum.
teasing
Artık çocukça rekabet yok ve onunkiler yok, kendini beğenmiş bir gülümseme. Ama okul yılı geçtikçe onu biraz özlediğimi itiraf etmek zorunda kaldım. Artık gerçek bir zorluk yoktu.
eventually,
Sonunda arka arkaya mükemmel puanlar almaya başladım.
but it
Ama ailemin bu kadar gurur duyduğu şey değildi, ben mutluydum.
I was happy.
Beni yanlış anlamayın ama o kadar kolaydı ki artık bana bir başarı gibi gelmiyordu.
Accomplishment
Bu yüzden yıllar bir bulanıklık gibi geçti.
went by like a blur.
Üniversiteye gittim ve gönüllü olarak arkeoloji diplomamı almaya çalıştım. Müze tur rehberi, insanlara en sevdiğim konuyu öğretmek eğlenceliydi. Her zaman bir şeyler eksikti ama bir gün işten sonra Antonio ile tanıştığımda her şey değişti.
Favorite subject one day after
Uzun boylu, esmer ve yakışıklı, benden büyük, işletme diploması üzerinde çalışan bir öğrenci.
handsome
İlk başlarda o kadar ilgili değildim. Ama tarih bilgisiyle beni hemen etkiledi. Sen de arkeoloji okuyorsun
Hayır ama uğraşıyorum, ben daha çok arkeolojinin ticari tarafıyla ilgileniyorum. Benden daha yetenekli olanların tam potansiyellerine ulaşmalarına yardım etmeyi seviyorum.
ve sen diyorsun ki ben...
Evet, yetenekli olduğunu söylüyorum. Ve seninle çalışmak istiyorum, ne dersin, kahve içerken ayrıntıları konuşabiliriz.
Şey ben.
I all right.
Peki gönüllülük işimden sonra olabilir.
Tamam.
Gün belirlenmişti ve o kadar çok şeyden sonra harikaydı.
So many years.
Yıllar sonra nihayet tarih tutkumu paylaşan başka birini buldum. Saatlerce çoğunlukla müzedeki işim hakkında konuşarak geçirdik. Önümüzdeki iki ay boyunca konuşmaktan mutlu olduğum bir şey Antonio ile günlerim geçti, ders çalıştık.
Days were spent with Antonio.
Birlikte çalıştık ve eğlendik. İsmi dışında bir çiftti, nedense onunla o adımı atamadım. Ama ertesi gün her şey farklı olacaktı. Müzede çalışırken ve şu anki işimi yürütürken ona bu plandan çıkma teklif edecektim.
Different. That plan However,
Ama tükendi grup ve burada bazılarının akaşik kayıtların gizli haritası diyebileceği bir şey var.
group, and here we have
Efsane diyor ki eğer kodu kırabilirsen bir çölde gömülü olan kaydı bulabilirsin.
Akashic Records. Some desert.
Kaydın gerçek meleklerin yazı dilini detaylandırdığına inanılıyor. Ama bu sadece bir efsane ve
Aslında bu kaydın zaman içindeki tüm olayların yazılı anlatımı olduğuna inanılmıyor mu? Başka bir şey düşünüyorsun, İndi sen hiçbir zaman tarihin başka tarafını anlamaya çalışmadın.
bu ses Timmy'nin olamazdı. Tim,
Ah beni özlemişsin, eğer öyle değilse takma adımı kullanmazdın.
ben şey hayır sus inkar etmeye çalıştım.
No, I didn't.
Ama onu özlemiştim, o tanıdık kendini beğenmiş sırıtışı bile inlememe neden olmadı. Vay be, gerçekten büyümüş. Neredeyse ateşli görünüyordu. Antonio'yu düşünmem, bugün ona gerçek bir randevu teklif etmem gerekiyordu.
On a real
Ama işte o zaman Timmy'nin tur grubumun önünde beni düzelttiği bir şeyi fark ettim. Akaşik kayıtların konusu bu değildir.
Akashic Records are about.
Gerçekten mi? Meleklerin diliyle ilişkisi olmadığına eminim.
Bunu nereden biliyorsun, kayıtları gördün mü?
Öyle mi? İtiraf etmini, seni yine yenildim. Ve ben daha yeni döndüm.
Tekrar ciddi tartışmalarımıza başlamadan önce birisi denklemin içine girdi.
Mindy, her şey yolunda mı? Bu adam seni rahatsız mı ediyor?
Hayır, o.
Siz Antonio olmalısınız. Tanıştığıma memnun oldum.
Birbirinizi tanıyor musunuz?
Hayır, sanmıyorum. Sizi tanıyor muyum? Hayır. Ama ben sizi biraz tanıyorum. Tarih, arkeoloji ve insanlara geniş bir ilgi alan gelecekteki iş adamı. Öyle, haber dağılıyor. Ama sizi ve Mindy'nin ilişkinizi hiç duymadım. Uzun zamandır uzaktaydım. Belki de ondan uzak durmalısın. Mindy açıkça seni burada istemiyor.
Şimdi bir dakika bekleyin, ben.
Karar veren o olmalı. Sence de öyle değil mi? Sanırım öyle. Soru, uyacak mısın yoksa güvenliği aramamı mı gerekir? Buranın sahibi olduğunuzu bilmiyordum, yoksa buna mı geliyorsun?
Tüm grubum yavaş yavaş geri çekiliyordu ve dünyada neler olup bittiğini, kurtuluşumun, gergin yüzleşmeyi hızla sona erdiren patronumun şeklinde olduğunu bilmiyordum.
In the form of my boss,
Timmy, Antonio'dan ayrılmadan önce bana göz kırptı, günün geri kalanında benimle kaldı ki bu onun çok tatlıydı.
which was sweet of him.
Ama olanları aklımdan çıkaramadım, kızgın olmalıydım ama her şeye rağmen bir gülümseme kayıp gidiyordu. Timmy geri dönmüştü ve sanki hiç gitmemiş gibiydi. Yaşlı evli bir çift gibi çekişmeyi bıraktığımız yerden kolayca devam ettik. Ben öyle değilim, onunla evlenmek istediğimde o hala dayanılmazdı. Bu yüzden Antonio'ya çıkma teklif etmeyi tamamen unuttum. Belki bir dahaki sefere. Sonraki zamanlarda o gelmediğinde Timmy her gün ortaya çıktı. Sonrasında tarihi gerçekler üzerinde tartışır ve konuşurduk aslında daha fazla. Gerçeği doğru hatırladım. Yüzündeki o sırıtışı silemediğinde ama Antonio'nun her gelişinde eğlencenin sona erdiğini bu kadar umursamaya cesaret edemedim ve işte o zaman suçluluk duygusu içeri girdi. Antonio'ya çıkma teklif etmeyi erteliyordum ve bunu yapmıyorum, ondan neden Hoşlandığımı biliyorum ve onun da benden hoşlandığından oldukça emindim. Timmy ile bu kadar gelişigüzel konuşmam ve başka bir adama bu kadar kolay ayak uydurmam yanlış değil miydi? Antonio için de adil değildi ama aynı zamanda Timmy'nin onu görmezden gelsem adil olmaz. Bu suçluluk döngüsü neredeyse bir ay boyunca devam etti ta ki Antonio bir gün iş sırasında beni kenara çekene kadar.
Bence o Timmy denen adamdan uzak durmalısın, müzeden bir şey çalmak istiyor olabilir.
Ne? Timmy'den bahsediyorsun sen? O sadece tarihi çok sever, asla yapmaz.
Anlattıklarına bakılırsa takıntılıymış. Daha kötüsü, onu uzun yıllardır görmedin, o eski tanıdığın kişi değil.
Antonio'nun bilmediği şey, Tim'in de bunu benim kadar sevdiğiydi. Eğer ben yapmazsam, eminim ki o da yapmaz.
He wouldn't, but the thought
Ama bu düşünce aklımdan çıkmıyordu.
worse when I
Bazı şeyleri fark etmeye başladığımda daha da kötüleşti. Timmy'nin benim için burada olduğunu sanıyordum. Ama o çok para harcadı zamanın sadece etrafına bakarken sorun şuydu.
the guards
Kameralara bakıyordu, gardiyanlar ve özellikle de akaşik kayıt haritasına bakıyordu. Hayır, doğru yapmaz, o öyle değil. Ama Timmy'nin yıllardır burada olmadığını ne kadar iyi biliyordum. Kim bilir ne olabilirdi. O zamanlar bu düşünceler gecelerimi rahatsız ediyordu ve bir türlü gitmiyorlardı. Bu yüzden bir karar verdim. Eğer uyuyamazsam, Timmy masum olsaydı filmlerdeki gibi burayı gözetleyebilirdim. Onu görmezdim, orada kaybedeceğim tek şey uyku. Ama onu bulursam sonraki birkaç gün ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Timmy'yi görmemek umuduyla ve dua ederek geceleri müzeyi gözetledim ama dualarım olmadı.
I saw him, Timmy,
Bir hafta cevap verdi, onu Timmy'nin şansı yakalayıp müzeye girdiğini gördüm. Kalbim paramparça oldu. Timmy tüm insanlar arasında bana ihanet etti. Rakibi buna dayanamadım, uyku düşünceleri silinip her zaman yapmak istediğim şeyi yapma düşüncelerine dönüştü.
do, but never
Ama Timmy'nin aptal suratına yumruk atmak için bir neden bulamadım. Sahil açık göründüğünde karanlık müze boyunca Trail'i dikkatle takip ettim. Hızımı arttırdım. Haritanın olduğu odaya doğru koştum ve dehşet içinde harita kaybolmuştu ve çok uzakta olmayan Timmy duruyordu.
standing not too far
Hücum edip suratına onu yere serecek kadar sert bir yumruk attım.
hard enough to knock him down.
Bir daha bana asla böyle deme. Hırsızlık mı yapıyorsun? Tarihi bir eseri çaldın mı? Beni ona yaklaşmak için kullandın.
Mindy, ben çalmadım, beni dinle.
Hayır, sen dinle, sana güvenmekle hata ettim, neden yaptım bilmiyorum. Gerçekten arkadaş olmadık. Ama en azından beni anladığını, tarihi benim kadar sevdiğini ve asla böyle bir şey yapmayacağını düşünmüştüm.
And would never do something like this.
Gözyaşlarımın yüzümden akmasına engel olamadım.
Face.
Mindy, ben çalmadım. Bana bak. Eğer çaldıysam o zaman nerede o?
Ayaklarımın sesini duyduğunda onu saklamış olmalısın.
O kadar büyük şey mi? Gerçekten Mini, sen bundan daha akıllısın. Mini, lütfen bana güven. Sen, incitmeyi isteyeceğim son kişisin.
O yüzden bana inan, eğer seni üzecekse o şeyi asla yapmam.
Timmy ilk kez bir anlığına son derece ciddi göründüğünde bir saniye için ona inandım. Ama eğer çalmadıysa, o zaman kim?
Sanırım ikinizle de ilgilenmek zorundayım.
Timmy beni konuşan kişiden korumak için önüme geçti ama o sesi anında tanıdım. Antonio.
Buraya kadar gelmek zorunda kaldığım için üzgünüm Mindy. Arkadaşlığından gerçekten keyif aldım. Haritanın peşinde olduğunu biliyordum. Ama muhafızlara gitmeleri için rüşvet verebileceğini düşünmüyordum.
Neden Antonio? Bütün bu zaman beni kullanan Antonio'ydu.
Antonio who was using me.
Bense farkına varamadan Timmy'ye çok odaklanmıştım.
Neden? Çünkü harita konusunda hanginiz haklı olur olsun, onları sattıktan sonra zengin olacağım. Para. Gerçekten mi? Tipik.
O harita ve belge, eğer varsa, bir müzeye aittir. Zengin bir koleksiyoncunun olamaz.
Korkarım ki bunun seninle hiçbir ilgisi yok.
O elini cebine koyamadan Timmy şaşırtıcı bir hızla ona saldırdı. Ben yerimde donmuş bir şekilde dururken ikisi de boğuşmaya, birbirlerini parçalamaya ve dövmeye başladılar.
Mini, koş bunu durdururken polisi ara.
Kendi istediğimle değil içgüdülerim devreye girdiği için dinledim, ölmek istemedim. Bu büyük komplonun içine sürüklenmek istemedim. Sadece elde etmek istedim diplomam, bir iş bulmak, bir koca bulmak ve normal bir hayat yaşamak. Tim'le geçirdiğim zamana baktığımda adımlarım yavaşladı. Tim'le geçirdiğim zamanı düşündüm. Bütün bu yaşanan olaylara rağmen onunla birlikte olmaktan da keyif alıyormuşum. Antonio'nun yerini doldurabileceğini düşündüm. Ama o sadece bir sahtekardı. Çıkma teklif etmek istediğim kişi, beni gülümseten kişi kim olduğu açık, o kalıcı olarak kaybetmeye dayanamayacağım biri. O yüzden bu sefer kurtaracak bir şey bulmak için koştum. Antonio'ya zarar verebilecek ilk şeyi buldum. Eski atalarımız tarafından kullanıldığına inanılan bir mızrak. İki adama doğru koştum ve onun Tim'in başında onu bitirmeye hazır durduğunu gördüm.
Baban senden çok hayal kırıklığına uğrardı.
Silahın kör ucunu kafasına doğru salladım, çok şükür onu bayılttı ama aynı zamanda mızrağı da kırdı.
Also broke the spear.
Vay canına, küçük bayan tarihçi. Tarihi bir eseri kırmak mı gerek?
Bunu senin için tekrar yaparım. Tim'i gerçekten kızarttım. Kalkmasına yardım ettim ama elini bırakmadım.
Mini, ben.
Hiçbir şey söylemene gerek yok, tamam mı? Peki şimdi ne olacak?
Bu yeri temizleyelim, polisi arayalım ve haritayı bulalım. Eminim ki müzeden daha götürülmedi.
İşte biz de bunu yaptık, şüphe vardı, bir dolaptan çıkarıldı. Tim haklıydı, Antonio'nun haritayı düzgün bir şekilde hareket ettirecek zamanı olmadı. Ondan sonra şehir ve müze tarafından cesur eylemlerimiz için, kahramanlıklarımız için on bin dolarla tebrik edildik. Antonio hapse gönderildi ve Tim de müzede bana katıldı. Ama bir şey bana eğer Tim'in bilincindeki sırıtmasına bakılırsa, maceralarımızın henüz bitmediğini söylüyor.
Lütfen yardım edin. Şimdi annem çok hasta. Lütfen annemin tedavi olmasına yardım edin. En azından yayınladığımız video için plastik kart numarama çok az bile olsa para gönderin. Ülke Özbekistan olduğu dikkatinizi çektiyse biz tüm grubumuzla Özbekistanlıyız. Eğer yapamazsanız annemin bir an önce sağlığına kavuşmasına dua edin.